Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Kutay Karakoç. Yeni kulaklık aldım. Ee, topluluk sekmemden görebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte oyun kodlayıp yazacağız. İmkansız dersiniz. Kutay yedi yüz seksen yedi imkansız da oturur izle. Şimdi ben buraya geliyorum. Yazdım kodu. Önceden kopyala yapıştır bir şey yapmıştım. Bakayım. Yanlış. Tamam, bunu bir ve hepsini bir ya ilk önce şunu bir sileyim. İngilizcem kötüdür ama Allah'ım ya Rabbim ya. Benim bir tane daha bulayım. Bakayım. Ha, tamam, bu Fresh Bird. Aha. Bak oyun bak. Yine başlamış ki space diyor. Bir beş dakikalık bekleyin, videoyu durduruyorum. Ses kulaktan geliyor değil mi? Evet. Maalesef. Hem kablolu kullanılabilir hem de kablosuz. Bu arada nasıl kablolu kullanacağımızı söylüyorum. İki ucu da mikrofon. Neyse. Arkadaşlar bekleyin, şimdi bakın. Neyse. Ama şimdi arkadaşlar. Ekrana bakın. Şimdi V yazmak istiyorum. V yazıyor. Pişmiş çiğ köfte ayran. Ben sana hayran lan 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 lan. Abi başlamıyor oyun. Oyun başlamıyor. Ne yapalım? Sağ tık sağ tık çalışmıyor. Sol tık sol tık sol tık çalışmıyor. Duvara mouse'la tıkla olmuyor. Space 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 space. Bu olmuyor. Ama yine de oyun çalışıyor mu? Çalışıyor. Kodlardan bir tane açıklamayı vereceğim. Açıklamayı koyacağım tabii ki. Alan ne? Şu an kodlu ama neyse. Ben bir tane koyuyorum. Ne oyunu kodlamışım? Hepsi tamam.
Bu ne lan? Ah, bu ne lan? Subway Surf la bu. Oğlum bu Subway Surf çıktı. Anam inşallah. Şurada bekleyin. beş dakika bir dur. Arkadaşlar geldi geldi. Ay. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Ben şuraya geç. Bu oyuna nereden başlıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.